Şş, gel buraya kaçma.
İçeri attım içeri.
Beyler amınıza koyayım çıkışa ne döşüyorsunuz?
Bitmeye yakın söyle.
Şehir merkezinde kanka, bayağı şehir merkezinde, tam ortada bir yerlerde.
Tamam abim tamam gelirim. Ah geldim şükür yarabbim. Dur ben de.
Yürü git lan, tüm ekmeğimizi çaldınız. Şerefsiz.
Hayır.
Nuri Babacı!
Beyler Uber'ci peşimde, çabuk gelin.
Fierce Fierce kim?
Ben.
Almazsan orospu çocuğusun.
Geçmiş olsun kanka, alamayacağım.
Ya onları alamayacağım.
Onlara binilmiyor Mete, gitme kanka.
Nasıl binilmiyor?
Tank alırsa sıçtım bir türlü.
Hayır, gidiyor gidiyor gidiyor. Dön dön. Sağa dön. Patlat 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 patlat. Vur vur vur.
Bitlenmiyor oğlum.
Ya helikoptere atacağım.
Dur sakin ol. Germe beni ya. Allah Allah.